YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Kademeli emeklilik ne zaman çıkacak? Çıkacak mı? İkinci E Y T olarak adlandırılıyor. Bunun üçüncüsü, dördüncüsü de olacak mı? Emeklilikte Adalet Derneği Başkanı Sayın Mihriban Uğurlu'ya soracağız kademeli emeklilikteki son durumu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey. İyi yayınlar olsun inşallah.
Kademeli emeklilik gerçekleştiğinde kimler emekli olabilecek?
dokuz Eylül doksan dokuz ve iki bin sekiz aralığına öngörülmüş bir kademeli emeklilik var. Biz, e, tablomuzda prime de kademe yaptık ama primde bir ısrarcılığımız yok. Biz yedi bin güne tabiiz. E, o yedi bin günde, e, kaldı diye kıyameti kopartmayız. Onu, e, belirtelim çünkü bizim derdimiz yaşla. E, çoğunluğumuzun zaten primleri çok yüksek. Hatta kademedeki yaşa denk gelene kadar, e, o primler gene sağlanmış. Yani kimse gene yedi bin günde emekli olmuş olmayacak. Kademeli emeklilik yine birçok, hep hepimizi yine mağdur edecek. Şimdi baktığınız zaman ben sekiz bin beş yüz güne sahibim. Kademeli emeklilik çıktığında ben gene devletime en az on bir on iki bin gün prim ödemiş olacağım. Yani bir tarafta baktığınızda yirmi yıl çalışma, bir tarafa kırk iki yıl çalışma. Yani bu aslında bir şeye tutulması da gerekmiyor. Bunu yaşayan bir kişi de olsa adaletsizlik adaletsizliktir. Yani bunu süründürmeye ya da sürüngeceye sokmaya gerek yok. Ee, bunu iktidar kanadı da çok iyi biliyor. Burada bir adaletsizlik yapıldığını zaten kabul ediyorlar. Ee, ve bir sene içinde bir, e, yasalaşma lafı dolanıyor diyeyim, kulis bilgisi, e, olarak söyleyeyim. O da tamamen, e, gerçekten daha bu seçim hiçbir, e, konuşma yokken ben iki bin yirmi altı ilk altı ayına bir, e, esrarengiz bir şekilde kafayı takmıştım. İnşallah, e, iki bin yirmi altının ilk altı ayında alacağımızı da umut ediyorum.
Mihriban Hanım, on Eylül doksan dokuz ile iki bin sekizdeki o yasa değişikliği arasında S S K, S G K girişi olanlar hangi yasaya tabi ve, e, kademeli emeklilik çıktığında mı bu kitle emekli olabilecek?
Yani on Eylül değil aslında, dokuz Eylül doksan dokuz ve iki bin sekiz arası, e, yasa. Aslında baktığınız zaman bizim farklı bir ya-, yasamız yok. Bunu aslında herkesin, e, adı gibi ezberlemesi lazım. E, bizler dört bin dört yüz kırk yedinin olduğu, E Y T'nin de içinde olduğu yasaya bağlıyız. dokuz Eylül doksan dokuzda depremle beraber, e, çıkarılan yasa sadece E Y T'lileri ilgilendirmiyor. Ülkedeki bütün çalışanları ilgilendiren bir yasa yapıldı o tarihte. Dediler ki, e, e, deprem oldu, ekonomik kaynaklar e, kullanılması gerekiyor diyerekten E Y T'li arkadaşların zaten derdi burada başladı. Onları bir anda elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı diye bir kademeye attılar. Ve kademenin son basamağında da doksan dokuz iki bin sekiz aralığı var. elli sekiz altmış diye biz gidiyoruz. Sorun üç Mart iki bin yirmi üçteki yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı yasayla, E Y T yasasıyla sadece dokuz Eylül'e kadar olan kısmının hakkını verip geriye çektiler. Biz kademenin son basamağında, e, öylece kalktık. Sonuçta ben de işe girdiğimde benim yaşıtımla aramda on yedi yirmi yıl olacağını bilmiyordum. Ya da ben bir Eylül'de işe girip deneme süresi on beş günü kabul ettiğimde dokuz Eylül, sekiz Eylül'de böyle bir yasa çıkaracağınızı söyleseydiniz belki o işi kabul etmeyecektim. Deneme süresini kabul etmeyecektim. Yani burada maç oynanırken kural sadece E Y T'liler için değişmiyor. Sonuçta ben de sekiz Eylül'de bir akit imzaladığımda yan masamdaki arkadaşımın benden iki yıl önce emekli olacağı şekilde o akiti imzaladım. Ama bir anda onu aldın, on yedi yıl geriye götürdün. Hani bu insana psikolojik olarak hem kendini kötü hissettiren hem de çok büyük adaletsizliktir. İnsanlar ve çalışma hayatında akranlar arasında iki yıl olur, üç yıl, üç yıl olur. Hani anlarım. Yani on yedi yirmi yıl ne demek ya? Bir nesil demek. Bir çocuğun doğup askerlik çağına gelmesi demek. Yani şu an bize diyorlar ki sen çocuğunu tekrar doğur, tekrar yirmi yaşına getir. E bir de bir insanın yirmi yılda yedi bin günü doluyorsa bir yirmi yılda yaş bekletmek, yani, e, yasanın tamamı saçmalık baktığınız zaman. O yüzden biz dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın mağduruyuz. Şu anda da yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı yasanın mağduruyuz. Ee, ve dediğim gibi iki bin sekiz sonrası için de kesinlikle onlar da mağdur olsun istemiyoruz. Emeklilik yaşını mutlaka, onlarda bir kademe var çünkü, geriye çekilmesini istiyoruz. Ama iki bin sekiz sonrası da şu konumda bizden şanslı. Öyle bir şey olmuş ki Emre Bey, e, doksan dokuz ile iki bin sekiz arasına bütün felaketleri yüklemişler. Bütün böyle deneme sür-, sürümü gibi olmuş. İşte biz kısmi emekliliği dört bin beş yüz günle oluyoruz. yirmi beş yıl ama bize diyor ki sigortalılık süren olacak. yirmi beş yıl sistemde kalacaksın. iki bin sekiz sonrasına diyor ki sen dört bin altı yüz gün ver, yirmi beş yıla gerek yok. Ol emekli. Yani şimdi <laughs> iki bin sekiz sonrası benden bir kuşak sonra işe girmiş. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Bana diyor ki emekli olduktan sonra çalışabilirsin. iki bin sekiz sonrasında diyor ki sen çalışamazsın. Zaten nasıl çalışsın? altmış altmış iki yaşında emekli olacak. elli yaşından sonra bu ülkede bize merdiven mi sildirirler? Hani bir de, e, çok, e, böyle çok insanı böyle akıl oyunları gibi.
Yani
Hani bu sadece bizim düşündüğümüz şeyler değil. Emin olun on yaşında çocuğu karşınıza alın, şunları anlatın. Yani o bile güler.
Maalesef, maalesef. Zaten hani emeklilerimiz de e, E Y T'liler mesela, yine kendimden <laughs> örnek vereyim. Arkadaşlarım Avrupa'yı, dünyayı gezmiyorlar. Onlar da iş arıyorlar. Yani e, E Y T'den emekliliğini alan, emekli olmaya hak kazanan insanlar evet emekli oldular ama yine iş arayışları, hayat mücadeleleri devam ediyor. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Ve insanlar şimdi neden kademeli emeklilik çıksın, neden çıkmıyor, ne zaman çıkacak, nasıl çıkacak, nasıl olacak diye sormasının sebebi de e, bir e, garanti bir gelirlerinin olmasını istiyorlar. E tabii ki bu insanlar emekli olduktan sonra da yine çalışmaya devam etmek zorundalar. Mesela ben size sormak istiyorum. Kademeli emeklilik çıktıktan sonra e, nerede tatil yapacaksınız? Nasıl bir dünya turuna çıkacaksınız?
Vallahi kademeli emeklilik çıksa zaten alacağımız maaş on dört bin ile yirmi bin bandında bir şey. otuz bindi işte, bu enflasyon farkıyla yirmi bir bine falan düşmüş benim durduğu yerde daha alamadığım maaş. E, belki de bize bir maaş da verilmeyecek. Ben şu an e, tamam bu mesele para meselesi değil, bu haksızlık, adalet meselesi ama sonuçta baktığınız zaman bu insanlar ikinci maaşlarını alıyorlar. Daha tuzları kuru baktığınız zaman. on dört binde alsam, hatta on binde alsam, yani sonuçta ekstra bir gelirdir. Çocuğunu harcarsın, bir yere harcarsın illaki. Ama bizim ülkemizde e, tatil parası etmez. Yani bizim ülkemizde o parayla hiçbir şey yapamazsınız. Tekrar çalışmak zorundasınız.
Hı.
Yani ama peki biz nasıl çalışacağız insani bir yaşta emekli olamazsak?
Çıraklık, e, staj ve abo mağdurlarıyla ilgili de onların taleplerini de dile getiriyor musunuz? Onların çözüm önerilerini de sunuyor musunuz? Bunu da bizimle paylaşır mısınız?
Bizim çalışma raporumuzda bunlar var. E, ABO'yu ayrı tutuyorum diğer mağduriyetler için. Özellikle uzman çavuşlar, özellikle uzman çavuşlarımızı ben her programda dile getiriyorum. Onların da sıkıntılarını. Yani hepsiyle ortak çalışıyoruz. ABO dediğiniz şey aylık bağlanma oranlarından bahsediyoruz. Bu e, emeklilik hakkı almadan, emeklilik hakkı aldıktan sonra bu tüm emeklilerin e, emekli sendikalarıyla ortak bir e, çalışma yürüttüğü e, zaman anca ABO'yu e, çözebiliriz ya da bununla ilgili teklifler hazırlayabiliriz ama biz şu an almadığımız emeklilik hakkı içine bu kadar ABO, şu bu detay sokup da e, kafa karıştırmak ya da olayı başka boyutlara götürmek istemiyoruz. Çünkü ABO'da en ufak bir pay oynama ciddi bir maliyet getirisi var. Ben neden kademeli emekliliği riske atayım? Yani maliyetli bir şeyi de içine koyup bir emekli olayım. ABO'yu da sonuna kadar tabii ki sav- sav- savunuruz. O randevu alınacak, o kademede gelecek.
Çok teşekkür ederiz Sayın Mihriban Uğurlu. Vakit ayırdınız, e, bu bilgileri ve süreci e, bizimle paylaştığınız için efendim.
Teşekkür ederim Emre Bey. Çok sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve de zili açın efendim. Tekrar görüşünceye kadar da hoşça kalın.